Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta ile ediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, Felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Biz öyle harap, öyle alt üst ediyorsun etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer. Aşkı öyleyse ne diye hayret ediyorsun. Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerlesen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen. Hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun. Etme.